Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Zümrüdüanka dizisinin setinden yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Zümrüdüanka dizisi artık çarşamba günleri Fox TV ekranlarında yayınlanıyor. Zümrüdüanka dizisini beğeniyor musunuz arkadaşlar? Zümrüdüanka dizisinin yeni bölüm fotoları ve özeti gelir gelmez sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O zamana kadar bu güzel kamera arkası görüntülerini lütfen izleyin. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.